Ee, hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte yanında Talha Baba sıfır altı sıfır altı Ankara var. Hoş geldin Ankara. Evet, sıfır altı Ankara'ya.
Olur.
Evet arkadaşlar, e, kaç yıllık arkadaşım var yanımda. Şimdi beraber e, Minecraft serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz, değil mi? Enerjiyiz.
Evet.
Hadi gel koş. Yardıralım arkadaşlar. E, Allah beni suya düşüyordum. Bir dakika yalnız e, şu şuraya fırınları koyalım mı? Bekle. Önce bir sert bir giriş yapıyoruz.
Evet.
Ee, ben fırın koyuyorum. Şuraya e, kömür şeyleri, demirleri pişirtiyorum burada. Sen de koy.
Bekle ben de pişirdim.
Abi çok kolay. Evet. Evet. on altı tane oldu. Şimdi gel. Ee, crafting table neredeydi? Ben de. Gel beraber şey yapacağız şimdi. Ee, balta yapıp ta-, ta-, şey kazanın da. Tahta olsun balta, bir şey olmaz. Sonra kazarız taş. Ben tahta balta da.
Taş var.
Taş var ya burada. Dur dur.
Bir de on bir tane taş var.
Tam taş yapalım bence. Bence şurada.
Böyle taştan bir tane yaptım. Bunlar burada pişe dursun. Ben gidip ağaç keseceğim.
Evet. Ben bir tane taş balta yapıyorum şu anda. Evet, yapacağım. Evet.
Kanka bak burada orman var. Arılar da var bak burada bal peteği de vardır. Aa kanka bal peteği var.
O. Ama dur, sakın kesme.
Ondan bal çıkartacağız.
Bal çıkartacağız da dur. Domuzları biraz keselim ya şimdilik.
Ara.
Ha şimdi. Ne? Ne dedin az önce?
Minecraft'ta değil ama.
Minecraft'ta domuz eti yemek günah mı? Evet, bu soruya istiyoruz arkadaşlar bu sorunun. Bu arada birinci bölümüyle ikinci bölümünün gününü aynı anda çektik. Şu an birinci bölümü çektik. Ondan sonra şimdi ikinci bölümünü çektik. Yani, e, tarihe bakacak olursanız altta tarih vardır. Bilgisayarın tarihi. Tarihi aynı öbür video ile öbür videonun. Neden? Aynen. Öyle olması lazım. Biz video stokluyoruz arkadaşlar. Gibi de hala.
Hmm.
Evet, ev yapma, evi yaparız artık. Bu serinin de devamını gelmek istiyor, devamını gelmesini istiyorsanız like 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 yani.
Modern ev yapabilirim. Buna on like gelsin.
Bayağı gelsin. Arkadaşlar bu çok iyi bir video olacak. O yüzden gelsin ya. Like like atın arkadaşlar, ne olacak ya? Arkadaşlar ne olacak aslında yani? Değil mi? Ya arkadaşlar atın da devamı gelsin. Çünkü çok eğleniyoruz biz böyle videoları çekerken. Talha da bayağı bir beş altı yıllık arkadaşım. Bir de onunla çekerken daha iyi. Onun kanalını da yani bırakırım bir yere.
Üzere.
Ben şöyle bir kum topluyorum. Evimizde cam falan da olabilir. Arkadaşlar bazen birbirimize T P atabiliriz. Teleport. O yüzden yani onu kusura bakmayın.
Hile.
Yani çok zor durumlar yaşadığımızda, birbirimizi bulamadığımızda. Mesela Talha'yı şu an görüyorum ben. Kırmızı.
Öyle.
Oh yeah.
Yakında değiştireceğim. Sıkıldım ya.
Gardiyan olmuş ya, beni öldürecek.
Gel öldürelim. Daha da var. Suyun içinden su çıkar.
Evet şu anda bayağı e, şeyimiz, kumumuz oldu. Hayır bir dakika. Bir dakika. Böyle olmaması lazım. Tamam, bayağı kumumuz oldu. Evet.
Ben bir otuz yedi, otuz yedi tane ağaç kırdım.
Kanka ben e, kaç tane olduğunu söylemek istemiyorum şeyin. Ama bir tanesini koydum, sıkıntı yok ya.
Evet, anladım. Şurada mı?
Anladın değil mi? Anladın, hadi hadi. Aynen. <laughs> Çete niye yazıyorsun oğlum?
<laughs> Fıştı orayı.
Ee, dur lan. O kuyu kuyu kuyu. Kuyu var, kuyu kuyu.
Sanki
Kuyu kuyu kuyu.
nerede? Nerede lan? Bakayım ha.
Kuyu kuyu kuyu.
Gördüm.
Kuyu arkadaşlar, kuyu. Evet.
Ben bunu görmüştüm ki zaten. Ee, hani ne var bunun içinde?
Evet. Evet.
Ee, hani, hani bir şey yok hani.
Oh, very. Ee, bunu kazalım mı? Kazalım hadi. İçinden ne çıkacak acaba?
Peki.
Allah bismillah.
Aa.
Bir dakika oğlum, bir dakika. Ben kazmayı yeniyorum. O kazma lazım buna. Ama kazdım. Dur hadi. Evet yapabiliriz.
Güzel.
İçinde ne var? Oha taş taş, bir dakika. Oğlum bekle, sen havaya çık, havaya. Dur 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 taş. Lan boğulacağım.
Ben öldüm.
Diyor. Bir dakika.
Ben kazayım birazcık.
Biraz da sen kaz. Ben bakayım.
Belki bir şey çıkar. Suyun altında zor kazıyorlar.
Bir şeyler çıkar.
Öleceğim öleceğim. Bayağı kazalım belki.
Neyse kanka kuyuyu boş ver. Bu kuyuda bir şeyler yaparız, hadi gel.
Yani belki severiz.
Ha, bir şeyler yaparız ya.
Kanka demirleri unuttun.
Demirlerimi unuttum.
Evet.
Var da. Dur kaktüs yaptım da bir tane. Kaktüs aldım da. Kanka gece oluyor yalnız, bizim ev yapmaya gerek yok da. Neredesin? Aa orada herhalde yok.
Ben şu anda nerede lan?
Şu elmaları alalım da altın da alırız.
Ha tamam şunları alayım.
E, altın elma falan yaparız.
Demirleri unutmuşum burada, haberin olsun.
Ha neredesin oğlum sen? Dur ta, mesela T P atacağım şimdi. Şuradan bir T P atalım.
Demirleri aldığımız yerdeyiz.
Tamam evet. Ben.
Evet, uyu hadi. Oo. Oo.
<laughs> Chat'e böyle yazmak istemişimdir hep. Chat'e yazdım öyle.
Demiştim ne yaz?
Eko eko eko. Oha. Bu. Evet şimdi e, küçük de olsa bir ev yapmak ister misin?
Ben
Senin kaç tane odunun var?
kanka ben ona özel bir arazi yapacağım, oraya yapacağım. Gel sana o şeyleri vereyim.
O on bir tane demirim vardı benim. Vay. Ama bölüşek bölüşek aynen aynen. Aynen ikimizin de sekiz. Kanka bence ne yapalım biliyor musun biz? Crafting table nerede? Bir kılıç yapma, bir kılıç yapalım.
Yapalım. Bak koydum.
Bir kılıç yapalım istersen.
Koydum. Koydum gel. Alırsın onu geri.
Ben bir kılıç yapıyorum.
Şimdi ben bir yere arazi yapacağım, oraya bütün evleri koyacağız.
Kanka sen kılıç yaptın mı?
Ama onun için düz bir çit yapmam gerek. Yani kılıç gerek yok, balta daha iyi.
O zaman iyi. Balta yapalım. Balta yapayım.
Ya ben şimdi düz bir yer bulup oraya çit koyacağım, tamam mı? Onun arazinin içine yapacağız evleri, çok güzel olacak.
Tamam. Evet kırdım.
Ama işte. Ya ben malım ya, doğru işte.
Evet. Ee, şimdi videonun kaç dakika olduğuna bakmamız lazım. Evet burada çektiğimiz video var yalnız. yedi dakika olmuş.
Zaman çok hızlı ilerliyor.
Aynen zaman çok hızlı arkadaşlar. Bir de yani ben daha küçük çaplı bir YouTuber olduğum, küçük olduğum için ee, <laughs> neyse küçük olduğum için, küçük bir YouTuber olduğum için, yani daha abonem çok olmadığı için izleyen çoğu, yani böyle hayvan gibi video yap-, yapmamaya karar aldım.
Evet.
Eskiden bir tane serim vardı, yirmi dakika videoları vardı. Ya şimdi bir, e, o video, hatta izleyeceğiniz o şey videosu yüklendi herhalde şimdi. Bilmiyorum da.
Bak şimdi ee, neydi? Ben iki altmış dörtlük bir tane de üçlük odunum var. Aman odunun ne? Küçüğün neydi lan? Tahtam var.
Benim de, e, ben de bunları sana atayım, sen yap.
Bir tane ev yapacağım.
Ben de o zaman e, fırın e, fırında camları eriteyim.
Ve crafting table'ı koysana. Crafting table'ı.
Tamam, cam ama cam da şey yap ama. Cam kanka, fırını versene.
Onlar da var.
Fırını ver.
Attım.
Tamam.
Attım, al şurada.
Tamam.
Şimdi hmm,
Bir dakika, ben şimdi şuradan e, bir e, ısıtması için
neydi lan onun adı?
odun toplayacağım.
Ben birazcık basamak var. Evet tamam. Altı tane yani. Basamak var. Evet tamam şöyle tamam. Hatırladım. Birkaç tane yirmi tane tamam.
Oha! Yo ha tamam.
Kanka evi nereye yapın?
Ya bilmiyorum, ben şu an bir odun kazmaya gittim de odun kazıp şey yapacağım.
Neyse. Bana bir tane kürek lazım. Kürek yapayım işte.
Kanka ben kürek neden lazım?
Yere kazacağım ondan.
Ha. Zemin.
Kürek yaptım ama yere.
Evet arkadaşlar, bu video bittikten sonra biz isterseniz şey yapalım.
Kürek yaptım.
Evi yapalım, değil mi? Ve bugün üçüncü bölümünü çekmeyeceğiz. Çünkü üçüncü bölümünü çekme kararı size kalmış. Videoya beş like'dan fazla atarsanız e, videonun devamı gelecektir, değil mi Taha?
He.
E, ve kumları bana at kanka, ben pişireceğim kumları.
Ben bunları arazi düzleştirmek için.
Evet tamam. Ama istersen ver yani kumları. Ben kumları eritiyorum, cama dönüşecek. Evet, isterseniz arkadaşlar videoyu yavaş yavaş kapatalım. Şu an kaçıncı dakikadayız? Bakalım. Şu an on birinci dakikada olmuşuz.
Aynen. Kapı zili çaldı, bekle ben geleyim.
Evet arkadaşlar, biz evi falan yapıp üçüncü bölümünü e, beş like gelirse çekeceğiz arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. E, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.